Hoş geldin.
Merhaba. Merhaba. Hoş bulduk. Baba para lazım.
Ulan bir günde bir cümle kur içinde para olmasın.
Zaten üç kuruşluk dünya baba. Yani böyle maddi şeylere takılma.
Gördün mü? Üç kuruşluk dünya dedi. Gene içinde para var.
Oğlum ne parası bu yine?
Yeni bir gömlek gördüm anne, süper, alacağım.
Acil mi alman lazım?
Yani Alex bu renk sana çok yakışıyor dedi.
O Alex'e benden selam söyle, bana pahalıya mal olmaya başladı.
Oğlum, gecenin bu saatinde mi alacaksın?
Yarın alacağım anne.
E tamam otur o zaman hallederiz. Önce bir çay iç. Bak Emine ablan çay hazırlıyor.
Biz de babanla spor yapma olayını konuşuyorduk Emre.
Ana! Babam spora mı başlayacakmış?
Benim bildiğim Haluk spora karşıdır.
Tabii karşıyım. Manyak mıyım ben spor yapayım?
Fena mı olur Haluk? Sabah erken kalksan, spor yapsan.
Ya yürü git işine be kardeşim. Ben sabah beş dakika daha fazla uyuyayım diye neler yapıyorum. Bir de kalkıp spor mu yapacağım? <laughs> Manyak mıyım ben ya?
Sabah erken kalkıp spor yapmanın tadını bir alsan böyle konuşmazdın.
İnsanlar bütün öğrencilik hayatı boyunca dua ederler ki aman şu okul bitse de ölene kadar yatsam diye. Sonra mezun olurlar, işe başlarlar. Ondan sonra bir emekli olsam da böyle öğlene kadar uyusam derler. Kardeşim insanların asıl amacı uyumak. Hazır fırsat varken niye uyumayayım da kalkıp spor yapayım?
Vallahi kimse kusura bakmasın, ben spor yapmadan duramam.
Ay ben de.
Ha işte en kıl olduğum şey. Şu kadın milleti bir kere niye spor yapar anlamam. Gündelikçiye para verir, evde temizlik yaptırır. Ondan sonra kendisi gider gene para verir ve spor salonuna yazılır. Halbuki evde otursa ve temizlik yapsa hem spor yapacak hem evi temizleyecek. Yani hem ekonomik olacak hem de spor yapıyor olacak.
Tam Halukça bir yaklaşım.
Kusura bakma Haluk ama kadınlar sadece spor yapmıyorlar. Aynı zamanda savunma sanatlarını da öğreniyorlar. Tekvando gibi, aikido gibi. Ya.
Evde halı dövmeye üşenen kadın kalkıp Aikido'ya gidiyor. Ver eline oklavayı, dövsün halıyı sabaha kadar. Vallahi en kral uzak doğu sporuna bedeldir. Onlar halı dövmeyi akıl edemedikleri için bu sporları geliştirmişler. Bizim böyle bir derdimiz yok ki. Oklavayı alıyorsun, dövdükçe dövüyorsun böyle.
Ben bu spor sohbetini artık kapatmak istiyorum.
Bence yapılacak bir tek spor var, o da halı sahada maç.
Yapma Haluk. Belli bir yaştan sonra halı sahada spor yapmak çok sakat.
Ya sen o halı sahalarda insanların başına neler geliyor biliyor musun? Ölen bile var.
Merak etme anne, babamların oynadığı toptan hiçbir şey olmaz.
Nedenmiş o?
Babamlar bir atak yapıyor, geri dönüşleri en az kırk beş dakika. Yani üç atakta maç bitiyor zaten.
Tamam ulan, topla takımını gel, yarın akşam maç yapıyoruz.
Ya baba bırak Allah'ını seversen, siz bizle oynayabilir misiniz ya?
Ne demek oynayabilir misiniz? Ana, tamam topluyorsun takımı.
Hiç fark etmez.
Hadi bakalım görelim.
Göreceğiz bakalım neler yapıyorsun. Alo Saadettin abi. Alo abi. Yarın akşam benim oğlanın takımıyla maç yapıyoruz abi. Evet abi. Sen topla çocukları abi. Yarın akşam şunlara bir ders verelim. Çok konuşuyorlar abi. Tamam abi. Tamam abi. Görüşürüz abi. İyi akşamlar abi. Hadi bakalım yarın göreceğiz.
Yalnız ben öyle boşuna oynamam babacığım.
Nesine istersen.
Arabasına.
Of gene araba diyor ya. Allah Allah. Yarın şundan ifadesini bir alalım da görün.
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde. Sır dolu şu halimiz oynatır bizi. Her gün yeni bir oyun içinde, her gün yeni kurnazlık peşinde.